Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Bahçelievler'den sesleniyoruz. Yanımızda hobi evi alanında faaliyetlerini gösteren Didem Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Didem Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de hoş bulduk. Çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Adım Didem Candan. DİDEM Hobi Evi işletmecisiyim. 5 yıldır bu sektördeyim. Daha önceden de internet ortamında yapıyordum bu işi. 5 yıldır atölyemi açtım. Bayanlara kurs eğitimi veriyoruz. Mobilya geri dönüşümleri üzerine boyalarımız var. Az maliyetle güzel işler çıkartılıyor. Mutfak dolapları, işte mobilyaların yenilenmesi. Bu tür işlerle meşgulüz. Ama daha çok hanımlardan bu konuda talep var. Eğitim veriyoruz her gün. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, faaliyetlerinizi dinlemiş olduk ama ben biraz daha detaylı bir bilgi istiyorum. Bu hizmetlerinizle alakalı bu dersler ne yoğunlukla oluyor? Burada tam olarak nasıl bir boyama işlemi gerçekleşiyor?
Şimdi derslerimiz kişiye özel ben veriyorum. Bu pandemi sürecinden dolayı ama daha önceleri 2-3 kişi olarak alıyorduk. Ahşap boyama teknikleri, mobilya boyama teknikleri, bunlar üzerine eğitim veriyorum. Yani bayanlardan yoğun talebe göre tabii ki ama haftada bir gün kişi olarak alıyorum. Haftanın 5 günü boyunca bu kurs olayımız devam ediyor.
Aslında bu işten çok biraz da sanat diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle ama öyle şeyler çıkarıyor ki bayanlar. Bir fırçayla, bir boyayla harikalar yaratıyorlar. Eline ilk kez fırça alan bayanlar için konuşuyorum. İlk etapta tedirgin olanlar oluyor tabii ki. Ama tabii burada o kadar güzel bir ortam oluşuyor ki bayanlarla zevkli, çok güzel bir sanat icra ediyorlar, öyle söyleyeyim. Bizler eşliğinde.
Hem de ruhu dinlendiriyor kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki siz bu işi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi eğitim verirken özellikle tabii ki bayanlara yaklaşım çok önemli bu konuda. Çünkü bir tedirgin olarak başlıyorlar. Kesinlikle hayallerinizi özgür bırakın diyoruz. Ve o özgürlükle muhteşem işler çıkacak diye bir yönlendirme yapıyoruz. Tabii ki bu ayrı bir rahatlık veriyor. Boyama üzerinde işte hani neler, fırçayı ne şekilde kullanabiliriz, teknikleri nerelerde ne şekilde uygulayabiliriz, bunlar hakkında bir bilgi veriyoruz. Ondan sonra süreç bu şekilde devam ediyor. Yaklaşık en az 3 ay içerisinde bütün teknikleri almış oluyorlar bayanlar.
İnsanlar zaten şu an oluşan durum sebebiyle kendi mutfak dolaplarını, özellikle banyolarını kendileri boyayarak değiştiriyorlar.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet, evet, aynen öyle.
Sizler bu boyama işlemleri, tamam bu boyayı uyguladık, misal veriyorum bir mutfak dolaplarına vesaire, suyla buluştuğu anda herhangi bir çıkma vesaire bunu yapıyor mu?
Evet. Şimdi bunun bir uygulaması vardır. Normalde boyalarımızda en az 24 saat arayla katlar atılıyor. Koyu renkten açık renge dönerken maksimum 4 kat. Ama koyudan koyuya da 2 kat yeterli oluyor. Arkasından bir vernik uygulamamız var.
Boyalarımız, yani geri dönüşüm boyalarımız tamamen kokusuz, su bazlı, verniğimiz de aynı şekilde sağlığa kesinlikle zararlı olmayan boyalardır. Yani maksimum 5 gün içerisinde mutfağını olsun ya da işte mobilyalarını tamamen yenilemiş oluyorlar. 21 günde bunun kemikleşme süresi vardır. 21 gün içerisinde kesinlikle suyla buluşmasında asla hiçbir sıkıntı olmuyor.
Gayet kullanışlı bir şekilde devam edebiliyoruz.
Evet, kesinlikle. Evet.
Peki yine istediği zaman boyasını değiştirebiliyoruz, değil mi?
Tabii tabii, zımpara asla hiçbir şey istemeden sıkıldı. 3 ay sonra, 5 ay sonra tekrardan renk değişikliği yapılabiliyor.
Peki Didem Hanım, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Diğer firmalardan bizi ayıran özellik bir kere güven ve boyalarımızın arkasında duran, bunu işte sektöre sunan arkadaşlar için söylüyorum. Kesinlikle boyaların arkasındalar, bizlerin de arkasındalar. Onun için biz müşterilerimize karşı çok rahatız bu konuda. Yani bir sıkıntı olsa dahi bile illaki buna bir çözüm bizler de firma sahipleri de mutlaka arkasında durarak sonuca bağlıyoruz. Yani ayıran özelliğimiz bu diyebilirim.
İşinizin arkasındasınız, karşı tarafa güven sağlıyorsunuz. En büyük özellik, fark da bu diyelim kesinlikle. Bence de en önemlisi güven. Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize söyleyeceğimiz şey, yine söylüyorum, buna tabii ki erkekler de bayanlar da bu hobiye meraklılar ama bayanlarımız daha meraklı ve diyorum ki hayallerinizi özgür bırakın. Fırçayla, renklerle, ahenkle dans edebilirsiniz ve bütün mobilyalarınızı değişime uğratıp güzel bir görsel oluşturabilirsiniz diyorum.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.